Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ümmü Şerik radıyallahu anh'ın müsnedinden Efendimiz aleyhissalatü vesselam için şöyle dedi. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem emara bi katlil vezagi ve kâle kâne yenfuhu ala İbrahim'e aleyhisselam. Efendimiz aleyhisselam kertenkelenin öldürülmesini emretti ve o İbrahim'e karşı üflüyordu. Yani ateş yakıldığında o da ateşi harlandırmak için üflüyordu. Ümmü Husayn radıyallahu anh'ın müsnedinden şöyle dedi. Kâlet Ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yahtubun nâse biminen kad iltahafe bi thawbihi ve inne adalete adudihi terteccu ve huve yekul eyyuhan nâs ittakullah vesma'u ve ati'u ve in ummira aleykum abdun habeşiyyun fesma'u lehu ve ati'u ma aqame lekum kitaballah. Peygamberi Mina'da insanlara konuşurken gördüm. Elbisesini kuşanmış, pazusunun kasları hareket ediyor. O da şöyle diyordu. Ey insanlar! Allah'tan korkun, dinleyip itaat edin. Başınıza Habeşli bir köle bile emir tayin edilse, Allah'ın kitabını uyguladığı sürece onu dinleyip ona itaat edin. Yahya bin Hüseyin'den, o da ninesinden yani Ümmü Hüseyin'den rivayete göre şöyle dedi. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahtubu bi Arafatin ve huve yekul velev ustu'mile aleykum abdun yakudukum bi kitabillah fesma'u lehu ve ati'u. Peygamber Efendimiz'i Arafat'ta insanlar hitap ettikten sonra şöyle derken işittim. Başınıza Allah'ın kitabıyla sizi yöneten bir köle bile tayin edilse onu dinleyin ve ona itaat edin buyurdu. Ümmü Ömer bin Halde el-Ensari El-Ensariye radıyallahu anh'ın müsnedinden şöyle dedi. An ummihi enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba'ase aleyyen eyyâme minen yunadi enneha eyyâmu aklin ve şurbin ve bi'arin. Resulullah Aleyhisselam Mina günlerinde Ali radıyallahu anh'ı şöyle nida etmesi için gönderdi. Bu günler yeme içme günleridir ve bu günlerde cimada bulunabilirler. Yani çünkü artık hac vazifeleri bitmiş demek. Ondan sonra kişi hanım ile ilişkiye girmesinde bir sakınca yok. Ubeydullah bin Ali bin Ebi Rafi'in ninesinin müsnedinden rivayetine göre şöyle dedi. Kalet Kana iza asaba Resulullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el kelmu evin nekbetu cealtu aleyhi hinnâ'e. Peygamber aleyhissalatü vesselam'a bir yara bere dokunduğunda oraya kına yakardım demiştir. Ümmül Ala'nın hadisinden şöyle dedi.
An imra'atin yuqalu laha Ummul Ala enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adaha fi maradiha fekale ebşiri ya Ummul Ala fe inne maradal muslimi yuzhibu hatayah kema tuzhibu naru habesel fiddati ve'zehebi. Efendimiz Aleyhisselam kadının hastalığında ziyaret etti ve şöyle dedi: Sana müjdeler olsun ey Ümmül Ala. Çünkü ateşin gümüş ve altının kirini giderdiği gibi Müslümanın hastalığı da onun günahlarını giderir. Ümmü Derda radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. Meymune kendisinden rivayet ediyor. Kale seeltu Ümmü Derda hel semi'ti min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem şey'en kâlet na'am semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul evvelu ma yuda'u fil mizan el hulukul hasen. Meymun diyor ki Ümmü Derda'ya Resulullah Aleyhisselam'dan bir şey duydun mu diye sordum. Ümmü Derda radıyallahu anh'a Resulullah Aleyhisselam'dan bir şey duydun mu diye sordum. O da evet, Resulullah Aleyhisselam'ın kıyamet gününde amel, amel terazisine konulacak ilk şey güzel ahlaktır derken işittim demiştir. Haraşe bin el-Hur'un kız kardeşi Selame'nin hadisinden bir rivayet. Şöyle de Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ya'ti alen nasi zamanun yaqumuna sa'aten la yeciduna imamen yusalli bihim. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki bir an kalkarlar da kendilerine namaz kıldıracak bir imam bulamazlar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.